Ben Ali Çakır. Vallahi çocuklar için büyük bir nimettir. Yani şu şekilde benim engelli kızım var. Mesela işten geldim, illa beni götüreceksin dedi. Bir kere geldi. Beğenmiş herhalde. Bizim orada da park var da burada biraz daha oraya göre avantajlı yani gezme, efendime söyleyeyim, ne diyeyim yani bu engelli arabasının rahat çıkma yerleri var. Bizim orada mesela yok. Kendisi beğenmiş şu an mesela az önce beni tutturdu illa götüreceksin diye. Ben de tuttum getirdim. Yani bir nimettir. Çok güzel yani bir faydalı çocuklar için iyi bir sistem olarak görünüyor. Tabii belediye başkanımıza teşekkür ederiz buradan. Tabii daha ileri gitmesini de isteriz. Çocuklar için büyük bir proje yalnız. Urfa, Eyyübiye için çok güzel bir proje. Yani ben gördüm dün akşam mı öyle bir şeydi. Geldik Karaköprü'den gelen arkadaşlarımız var buraya yani. Çok güzel bir yer. Hani Eyyübiye, Şanlıurfa olarak bu büyüklükte şu an park bence ilk kez burada oluyor.
Evet.
Yani çocuklar için millet yaz bir de geldi. Yaz ayı biliyorsunuz Şanlıurfa sıcak.
Evet.
Geceleri veya gündüzleri burada millet piknik yapabiliyor. Çok güzel bir yerler yani. Hani nasıl söyleyeyim? Urfa'ya yani ben çok beğendim. Şahsen Urfalı olarak yani müthiş. Tam puan verdim yani şahsen.
Burası harika bir yer ve çocuklar için iyi bir proje. Burayı çok sevdik ve de başkanımıza da teşekkür ediyoruz. Urfa'yı çok seviyoruz ve bütün arkadaşlar buraya geliyor ve herkes burayı çok seviyor. Ben de dün gelmiştim ama yine de çok sevdim. O yüzden burayı her gün gelmek istiyorum.
Ben Abdülgani Buğday. Biz bugün ilk defa geliyoruz buraya. Çok güzel. Herkese tavsiye ederim. Buralara gelmesini tavsiye ederim. Sıcak ama ikindi vakti gelirlerse çok serin oluyor burası. Biz yeni geldik. Yarım saat oldu. Akşama kadar burada kalacağız. Akşam 10. Çocuklarımız da orada oynuyorlar. Çok güzel. Ona çok teşekkürler ederiz. Çok çalışıyor. Allah razı olsun ondan.